Düşünün, Fenerbahçe transfer sezonunu sadece bir imza ile değil, adeta bir bombayla, bir büyüyle açmaya hazırlanıyor. Galatasaray'da fırtına gibi esen, Harry Potter hayranlığı nedeniyle büyücü olarak anılan Kerem Aktürkoğlu, Portekiz'deki performansıyla herkesi büyülemeye devam etmişti. Kerem Aktürkoğlu, Galatasaray'dan 12 milyon euro ve sonraki satıştan %10 pay karşılığında Benfica'ya transfer oldu. Fenerbahçe, gerçekleşmesi için uzun süredir uğraştığı Kerem Aktürkoğlu transferinde mutlu sona çok yaklaştı. İlk olarak milli futbolcu ile anlaşmaya varılmasının ardından Benfica ile görüşmelere başlayan yöneticiler transferi bitirmek için Portekiz'e gitti. Galatasaraylı taraftarların bize ait dediği yıldız, ezeli rakibine doğru yola çıkmaya hazırlanıyor. Bu transfer sadece bir futbolcu hareketi değil, Mourinho'nun direkt isteğiyle başlayan, Ali Koç'un bizzat dahil olduğu bir operasyonun ta kendisi. Asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? Bu transfer gerçekleşirse Galatasaray da bonservis bedelinden pay alacak. Yani ezeli rekabetin ortasında Kerem taraftan Fenerbahçe'nin şampiyonluk umutlarını yeşertirken diğer taraftan da eski takımının kasasına para koyacak. Bakalım Kerem'in yolculuğu nasıl devam edecek?